Start verildi ve beşinci koşu kısa vade altı mücadele. At Yarışı Yazarları Derneği koşusu başladı. iki numaralı Baba Dallas rakiplerinin iki buçuk boy kadar gerisinde koşuya başladı. İç kulvardan dört numaralı Gökdeniz'im kendini gösterdi. Viraja gidilirken numarayı aldı. Farkı iki boya kadar çıkardı. bir numaralı Azmantor takipte. sekiz yüz geçmek üzereyken üç boy kadar geride. Üçüncülükte. İç kulvarda altı numaralı El Maestro var. Hemen dışında yedi numaralı Point of Finally. Onlar iki boy kadar geride, iç kulvarı tutan üç numaralı Can Reis ve dışındaki beş numaralı Suntime ikilisi takip ediyor. iki buçuk boy kadar geride. Son sırada ise iki numaralı Baba Dallas var. Düzlüğe dört numaralı Gökdeniz'imin ta- takibiyle, liderle geldik. Takipte bir numaralı Azmantor var. iki buçuk üç boy kadar geride, dört yüz geçirmek üzereyken altı numaralı El Maestro izliyorum. O dışarı doğru çıktı. Onun dışına ise yedi numaralı Point of Finally geldi. İç kulvarda dört numaralı Gökdeniz'in direnmeye çalışıyor ancak bir numaralı Azmantor etkili ataklarla geldi. Şimdi üç yüzden sonra liderliği aldı. Farkı da bir anda bir boya kadar çıkardı. İçeriden tekrar dört numaralı Gökdeniz'in tazime çalışıyor ancak bir numaralı Azmantor'un artan temposu var. Sonlarda farkı bir, bir buçuk boya kadar çıkartan bir numaralı Azmantor koşuyu kazanıyor. dört numaralı Gökdeniz'in ikinci, yedi numaralı Point of Final üçüncü, altı numaralı El Maestro dördüncü olurken iki numaralı Baba Dallas'sa tabelayı tamamladı. Beşinci koşu kısa vade altı mücadele At Yarışı Yazarları Derneği koşusunu bir numaralı Azmantor Vedat Abiş'le kazandı.